Çocuktan Al Haberi televizyonu ana haber bültenine hoş geldiniz. Gelişmeleri almak üzere muhabirimiz Ümmü Gülsüm'e bağlanıyoruz.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlere okulumuzda faaliyete geçecek olan hayal köşemizi tanıtacağım. Mehmet Erdil ve Mustafa Ünsal öğretmenimizin hazırladığı bu köşe okulumuzun ikinci sınıf ikinci katında yer alıyor. Yansıttığınız tasarım, e, yazı ve resimlerinizi sergileyebileceğiniz şekilde di- dizayn edilmiş. Kameraman arkadaşım size bu köşeyi daha yakından gösterecek. Kameraman! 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 Kameraman, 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 kameraman. Uyan abla uyan. Yine mi rüya? Sadece hayal etmekle olmaz, çalışmak da lazım. Haydi bismillah.